Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde EN'ÂM suresi on dokuzuncu ayet-i kerimeden yirmi yedinci ayeti celileye kadar inşallah tefsir ve İRAB üzerinde duracağız. Yüce Allah bu mübarek surenin evvelinde birliğine ve kudretine dair birçok delil getirdi. Burada da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğine şahitlik ettikten sonra Kur'an'ı inkar edenlerin ve vahyi yalanlayanların durumlarını ve onların kıyamet günü duyacakları şiddetli hasreti anlattı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul eyyü şeyin ekberu şehade. Ey Muhammed, onlara de ki, hangi şey benim peygamberlik iddiamdaki doğruluğuma şahitlik edecek? En büyük şahittir. Kulillahu şehidun beyni ve beyneküm. Onlara sen cevap ver de ki, benim peygamberliğime Allah şahitlik ediyor. Allah'ın şahitliği bana yeter. Allah Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme buyurdu ki, onlara hangi şey en büyük şahittir de, eğer sana cevap verirlerse ne ala, cevap vermezlerse onlara de ki, benimle sizin aranızda Allah şahittir. Ve uhiye ileyye hadel Kur'anü liunzirakum bihi ve men bela. Ey Mekke halkı! Bu Kur'an bana vahyolundu ki sizi ve Kur'an'ın kendilerine ulaştığı kıyamet gününe kadar gelecek olan Arap ve Arap olmayan tüm insanları uyarayım. Bu ayetten maksat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin doğruluğuna en büyük şahit olan Yüce Allah'ı şahit tutmaktır. Allah'ın bu husustaki şahitliği ise Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğinin doğruluğunu bilmesi ve onun doğruluğuna delalet ederek mucize göstermesidir. E inneküm leteşhedûne enne ma'allahi aliheten uhra. Bu soru kınama ifade eder. Ey müşrikler! Siz gerçekten Allah'la beraber başka ilahların varlığını ikrar mı ediyorsunuz? Allah'ın birliğine dair açık delil ve hüccetler geldikten sonra onunla beraber başka ilahların varlığına nasıl şahitlik ediyorsunuz? Kul la eşhedü. Onlara ben buna şahitlik edemem. Kul innemâ huve ilahu vahid.
Ey Muhammed de ki ben ancak Allah'ın bir ve tek olduğuna ve herkesin ona muhtaç olup kendisinin kimseye muhtaç olmadığına şahitlik ederim. Ve inneni beri'un mimma tüşrikûn. Ben şüphesiz sizin ortak koştuğunuz bu putlardan uzağım. Bundan sonra Yüce Allah kafirlerin cahil ve inatçı olduklarını anlatarak şöyle buyurdu. اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ اَبْنَاءَهُمْ. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tanıyıp da inatçılık eden Yahudi ve Hristiyanlar, onu Tevrat ve İncil'de zikredildiği üzere şekil ve şemalinden tanırlar. Onlardan biri kendi çocuğunu nasıl tanırsa, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi de o şekilde tanıyıp bu hususta asla şüphe etmez. Bu ayet ehli kitabın Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi tanımasını, dolayısıyla onun peygamberliğinin doğruluğunu Mekkelilere karşı şahit olarak göstermektedir. اَلَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. İşte onlar kendilerine ziyan edenlerdir. Çünkü onlar apaçık ayetler geldiği halde Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman etmediler. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كِذِبًا اَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ. Bu soru ayıplama ve kınama ifade eder. Manası olumsuzdur. Yani Allah'a karşı yalan uydurandan veya Kur'an'ı ve açık mucizeleri yalanlayıp onlara sihir, sihir adını verenden daha zalim hiç kimse yoktur. Ev edatı iftira ve yalanlamadan her birinin tek başına ne kadar büyük bir zulüm olduğunu göstermektedir. Durum böyleyken onlar bu suçların ikisini de işlemişlerdir. Allah yok dediğine de var demişler, Allah'ın yok dediğine var demişler ve var dediğine de yok demişlerdir. Bu takdirde zulmün derecesi nasıl olur? Allah canlarını alsın. Nasıl da yüz çeviriyorlar? İnnehu la yuflihu zalimun. Kuşkusuz ne iftiracı ne de yalancıyı felah bulur. Bu ayet gösteriyor ki peygamberlik iddiasında bulunan kimse eğer yalancı olsa Allah'a karşı iftira etmiş olur. Bu takdirde mucizeler gösterme imkanı da olmaz. Ve yevme nahşuruhum cemi'an thumme negulu lillezine eşrakû eyne şurekâukumüllezine kuntum tez'umun. Hesap için onların hepsini toplayacağımız ve onlara insanların huzurunda Allah'a ortak koştuğunuz ilahlarınız nerede diye soracağımız günü hatırla.
ثُمَّ لَمْ تَكُنْ فِتْنَتُهُمْ اِلَّا اَنْ قَالُوا وَاللّٰهِ رَبِّنَا مَا كُنَّا مُشْرِكِينَ. Bu soruyla imtihana çekildikleri ve hakikatleri gördükleri zaman onların cevabı ancak Rabbimiz Allah hakkı için biz ortak koşanlar olmadık demelerinden başka bir şey olmayacaktır. Yani ey Rabbimiz biz müşriklerden değildik şeklindeki sözlerinde yalan söyleyerek yemin ederler. Müşrikler Allah'ın müminleri bağışladığını ve günahlardan vazgeçtiğini görünce şirkten uzak olduklarını, böyle bir şey yapmadıklarını söyleyeceklerdir. Allah samimi Müslümanların günahlarını bağışlayacak. Müşrikler bunu görünce diyecekler ki gelin biz de şüphesiz bir günahkardık, müşrik değildik diyelim. Bunun üzerine ağızlarına mühür vurulur, yapmakta olduklarını elleri söyler ve ayakları da şahitlik eder. Unzur keyfe kezebu ala enfusihim. Ey Muhammed, şirk koşmadıklarını söyleyerek gayıpları pek iyi bilen Allah'ın huzurunda kendilerine karşı nasıl yalan söylüyorlar? Bu ayet onların açık yalanlarından dolayı hayret ifade etmektedir. Ve zalle anhum ma kânû yefterûn. Şefaatlerini umdukları ilahları dağıldı ve yok olup gitti. Ve Allah'a iftira edip ona ortak koştukları şeyler kaybolup gitti. Bundan sonra Yüce Allah, müşriklerin Kur'an'ı dinleme esnasındaki durumlarını anlatarak şöyle buyurdu. Ve minhum men yestemi'u ileyk. Ey Muhammed, sen Kur'an'ı okurken o müşriklerden bazıları seni dinler. Ve cealna ala kulubihim ekinneten en yefkahu. Kur'an'ı anlamamaları için onların kalplerini perdeledik, örttük. Ve fi azanihim vakra. Kulaklarına da işitmelerini engelleyecek ağırlık ve sağırlık verdik. Onlar Kur'an'ı dinlerlerken Allah onların Kur'an'ı anlamalarına engel oldu. Bunu daha vurgulu ifade etmek için ekinle, perdeler, vakrun sağırlık kelimeleri ile bunu ifade etti. Ve iyyara külle ayetin la yu'minu biha. Onlar ne kadar mucize ve açık deliller görürlerse görsünler, aşırı derecede inat oldukları için inanmazlar. Hatta izâ câûke yücâdilûneke yegûlüllezîne keferû in hâzâ illâ esâtîrul evvelîn. Onlar kibir ve yalanlamada o kadar ileri gittiler ki seninle cedelleşmek üzere geldiklerinde Kur'an hakkında bu öncekilerin hurafeleri ve batıl sözlerinden başka bir şey değildir derler.
Ve hum yenhevne anhu ve yed'evne anh. O yalanlayıcı müşrikler insanları Kur'an'a ve Hazreti Muhammed'e uymaktan vazgeçirmeye çalışırlar. Kendileri de ondan uzak dururlar. Ve yuhlikûne illa enfusehum ve ma yeş'urûn. Onlar bu yaptıkları ile kendilerinden başkasını helak etmezler. Fakat bunun farkında değillerdir. Onlar bu iki çirkin fiili bir arada yaptılar. Kendileri Kur'an'dan faydalanmadıkları gibi başkasının da faydalanmasına müsaade etmiyorlar. Bunun vebali sadece onlara aittir fakat farkına varmazlar. Velev tera iz vuqifû alennâr. Ey Muhammed, o müşrikler ateşe arz edildikleri zaman sen onları bir görsen, sen büyük bir olay görmüş olursun. Bu öyle bir olaydır ki onun şiddetinden saçlar ağarır. فَقَالُوا يَا لَيْتَنَا نُرَدُّ وَلَا نُكَذِّبَ بِآيَاتِ رَبِّنَا وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. O zaman onlar, ah ne olur, keşke dünyaya geri gönderilsek de bir daha Rabbimizin ayetlerini yalanlamasak ve inananlardan olsak derler. Dünyaya geri dönüp iyi amel işlemeyi, Allah'ın ayetlerini, ayetlerini yalanlamamayı ve müminlerden olmayı temenni ederler. Dünyaya dönersek Allah'ı tasdik edeceğiz ve ona sadık bir iman ile iman edeceğiz derler. Buyurur Allahü Teala bu sayfanın anlamında ve tefsirinde. Şimdi aynı sayfayı inşallah ne yapıyoruz? İrab üzerinde duruyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kul fi'lun emrun mebnun ale sükun faili vücube müstetir ente eyyü şeyin dediğimiz zaman eyyü burada müpteda, merfu, muzaf, şeyin ise muzafın ile mecrur cer alameti kesra, ekberu eyyünün haberidir, merfu raf alameti damme. Ee, şehadeten ise temyiz mansup nasb alameti fetha. Kulillahu, kul yine emir fiil, mebni ale sükun, fail vücube müstetir ente, Allahu müpteda merfu, şehidün haber merfu, beyni ve beyneküm şehidün üzerine, beyni ikinci haberdir. Takdiran merfudur çünkü mütekellim yasına muzaf olmuştur. Ve beyneküm de onun üzerine muatuftur. Ve uhiye dediğimiz zaman vav atıf uhiye mazi meçhul fetha üzerine mebni ileyye mef'ulü bi gayri sarih. Hâdâ ise e, uhiye fiilinin naibi faili ve mahallen merfu, el Kur'an ise ondan bedeldir.
Li'unziraküm'deki lam, lam-ı talil ünzira burada fiil muzari mansup nasb alameti fetha faili vücube müstetir ene küm zamir muttasım mebni fi mahalli nasb mef'ul bisari bihi mef'ul bih gayri sarih ve men yine ismi mevsul ve bu da küm üzerine muatuf. Belaga mazi fiil fetha üzerine mebni faili hüve. E inneküm e istifam edatı innehu müşebbehe bil fiil küm zamir muttasım mebni fi mahalli nasbinin ismi le tekid için gelir. Le teşhedûne e, fiil muzari merfu alameti müsbetünün ve faile beraber e, innenin haberi e, ve cümle olarak mahallen merfu. Enne yine huru müşebbehe e, burada ma'a dediğimiz zaman o zarftır ve e, ma'allahi cümlesi ennenin haberi mukaddem ve mahallen merfu, aliheten ennenin muakhar ismi mansup. Uhrada alihetenin sıfatı takdiran e, mansup. Kul la eşhedü, kul emir fiil, sükun üzerine mebni, fail vücube müstetir ente, la nefi edatı, eşhedü fiil muzari, merfu alameti damme, faili vücube müstetir ene. Kul innema huve ilahu vahidün, kul emir fiil, faili ente, innema kafe mükafe, huve zamir-i munfasıl mebni fi mahalli raf müpteda. Evet burada ilahün dediğimiz zaman o da haber merfu, vahidün ilahinin sıfatı ve inneni vav atıf innehu müşebbehe nun nun vikaye ye orada innenin ismi mahallen mansup beri'ün innenin haberi merfu raf alameti damme mimma tüşrikûn'e gelmiş mef'ulü bi gayri sarih tüşrikûn ise fiil muzari merfu raf alameti müsbetünün vav faili. Ellezine ismi mevsul mebni mahallen merfu müpteda ateyna mazi fiil sükun üzerine mebni na faili hüm mef'ulü bisarih el kitabe mef'ulü bisarih mansup ya'rifune fiil muzari merfu alameti müsbetünün vav faili hü mef'ulü bisarih kema e, ke burada e, e, benzetme edatı ma mai masdariye ya'rifune fiil muzari merfu alameti müsbetünün vav faili ebnae mef'ul bisarih mansup muzaf hüm muzafın ileyh ellezine hasiru ellezine ismi mevsul müpteda mahallen merfu hasiru mazi fiil enfüsehüm e, Hasirun faili vav, enfüsehum mef'ul bisarih, muzaf muzafile. Fehum la yu'minündeki hüm zamir mutasım fi mahalle raf müpteda, la nefi edatı yu'minün ise fiil muzari merfu alamet müsbetünün vav faile beraber hüm müptedasının haberi. Fehum la yu'minün cümlesi ise ellezine müptedasının haberi mahallen merfu. Ve men e'zalemu mimmen iftera alallahi keziben vav istinafiye men ismi mevsul müpteda mahallen merfu ezlemu haber merfu mimmen iftira mimmen mef'ul bi kaysari iftira mazi fiil hüve faili alallahi mef'ul bi kaysari keziben mef'ul bisarih ev atıf kezzebe mazi fiil fethü mebni faili hüve müstetir bi ayatihi de izafetle mef'ul bi gayri sarih. İnnehu la yuflihu zalimun dediğimiz zaman innehu müşebbehe bil fiil hü e, zamir mutasım fi mahalli nasbinden ismi la yuflihu la nefi yuflihu muzari fiil. E, evet e, zalimun e, yuflihunun faili merfu alameti vav. La yuflihu zalimun cümlesi ise innenin haberi mahallen merfu. Ve yevme nahşuruhum vav atıf yevme zaman zarfı öne geçmiş mef'ul bisarih nahşuru fiil muzari merfu alameti damme faili vücube müstetir nahnu hüm zamir mutasım mermi fi mahal nasb mef'ulü bisarih cemi'an hal masup nasb alameti fetha sümme atfedatı negulü fiil muzari merfu alameti damme faili vücube müstetir nahnu lillezine mef'ulü bi gayri sarih eşrakü mazi fiil damme üzere mebni vav faili eyne şürekâü eyne burada istifam ismi ve mukaddem haber mahallen merfu şürekâü muahhar müpteda muzaf küm muzafile ellezine şürekânın sıfatı küntüm tev'umun dediğimiz zaman küntüm mazi fiil sükun üzere mebni tüm kânenin ismi mahallen merfu tez'umun fiili muzari merfu alameti bisubutun vav faili ile mahallen merfu mahallen mansup cümle olarak kânenin ismi. Sümme lem tekün, sümme atfedatı, lem cezmedatı, tekün fiili muzari, lem ile mezum, e, fitnetü, e, tekünün ismi, e, merfu, muzaf, hüm muzafile, illa istisna, engalu e, cümlesi ise tekünün e, haberi mahallen mansup, e, vallahi vav at, kasem, vavu Allahi mukassem, Rabbina ise sıfat. Ma nefiyedatı künna müşrikin dediğimiz zaman künna yine mazi filna kânenin ismi e, e, mahallen merfu müşrikin kânenin haberi masup nasb alameti çeken ye.
Ünzur keyfe kezebu, ünzur emir fiil, sükun üzerine mebni, faili vücube müstetir ente, keyfe, istifham ismi ve mahallen masup hal. Kezebu mazi fiil, damme üzerine mebni, vav faili ala enfüsihim, izafetle beraber mef'ulü bi gayri sarih kezebu fiil, mahallen masup ve zalle mazi fiil, anhüm mef'ulü bi gayri sarih, ma zallenin faili mahallen merfu, kânü yefterun da kânü mazi fiil, damme üzere mebni, vav kânenin ismi, yefterun fiil muzarisi, e, merfu alamet müsbutunun vav faile beraber mahallen masup kânenin haberi. Ve minhum men, vav istinafiye minhum şibi cümle olarak e, mukaddem haber mahallen merfu, men muahhar müpteda mahallen merfu, yestemi'u fiil muzari, faili müstetir hüve ileyke mef'ulü bisarih ve cealna vav atıf cealna mazi fiil sükun üzere mebni na zamir muttasım mebni fi mahalle fail ala kulubihim izafetle beraber mef'ulü bi gayri sarih ekinneten mef'ulü bi sarih masup nasb alamet fetha en nasb edatı yefkahu fiil muzari en ile masup nasb alameti bi hasfin nun vav faili hü mef'ulü bi sarih ve fi adanihim izafetle beraber mef'ulü bi gayri sarih vakran ise e, fiili mahsuf mef'ulü bi sarihtir. Ve yara vav atıf inşart edatı yara muzari fiil <clears throat> meczum cezm alameti bi hasf harfi lille külle mef'ulü bi sarih muzaf ayetin muzafın ileyh la nefi edatı yu'minu e, bu da <clears throat> fiil muzari meczum cezm alameti bi hasfin nun vav faili biha mef'ulü bi gayri sarih hatta harfi iptida İza ca'üke dediğimiz zaman iza zaman zarfı ca'ü ve mazi fiil e, damme üzere mebni vav faili ke mef'ul bisarih e, bu ca'üke cümlesi mahallen masup hal cümlesidir. Yücadilune fiil muzari merfu alameti bisübutunun vav faili ke mef'ul bisarih yegulu fiil muzari merfu alameti damme ellidine ismi mevsul mebni mahallen merfu yekulünün faili keferu mazi fiil damme üzere mebni vav faili in e, nefi edatı hada mübteda ismi işaret mahallen merfu illa istisna esatirul evvelin esatiru hada mübtedasının haberi merfu muzaf evvelin muzafın ile. Ve hüm yenhevne dediğimiz zaman vav atıf hüm mübteda yenhevne e, muzari fiil e, vav faili anhü mef'ul bi gayri sarih ve yenevne yine e, fiil muzari Evet, e, buradaki e, nun onun faili. E, anhü mef'ulü bi gayri sarih. Ve yuhlikü vav atıf inne fi yuhliküne fiil muzari merfu alameti bisüvetünün vav faili illa istisna enfüse mef'ulü bi sarih muzafün muzafın ile ve ma yeş'urundaki vav <clears throat> vav haliye manefi edatı yeş'urun fiil muzari merfu alameti bisüvetünün vav faili ve ma yeş'urun cümlesi hal cümlesi mahallen mansup. Velev tera vav istinafiye lev şart edatı tera muzari fiil e, faili ente e, evet iz vugifu iz zaman zarfı vugifu mazi meçhul vav naibi fail alen nari mef'ulü bi gayri sarih fegalu ferabıt galu mazi fiil damme üzere mebni vav faili ya leytena ya burada nida edatı leyte leyte burada mazi fiil kendisi nakıs fiillerdendir. Temenni için gelmiştir. Buradaki na onun ismi nuraddü. Muzari meçhul fiili ise evet o da onun haberidir. Ve la nükezzibu vav atıf la nefi nükezzibu yine muzari fiil faili nahnu bi ayati mef'ulü bi gayri sarih Rabbina e, muzafın ile muzaf muzaf ile ve nekûnü vav atıf nekûnü yine muzari fiil faili vücuben müstetir nahnu minel müminin de e, nekûnünün nesidir? Haberidir. Çünkü nakıstır. E, nekûnünün nahnu ismidir. Minel müminin haberidir. E, nahnu mahallen merfu minel müminin ise harf cerden dolayı mecrur ve e, nekûnünün haberi olduğu için mahallen mansuptur diyoruz ve burada bugünkü dersimizi bitirmiş oluyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam ile liqa inşallah.